Arkadaşlar bölümün adını tek tek söylememe gerek yok. Tekrardan söylüyorum. Mallar önden atlar. Arkadan izleyeceksiniz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Burada en sol kapıya gel. Bana güveniyor musun?
Kanka az önce mallar önden atlar.
Bak şimdi gel kanka. Ben malım kanka. Ben malım kanka. Gel bana güven.
Aa, ben
Bu ilk kapılarda hepsi açılmıyor mu ya?
Hayır, bir tanesi açılmıyor, onu da ben buldum amına koyayım.
<laughs> Ya amına koyayım, sen manyaksın ya.
Kırmızı zürafa mı? Kırmızı zürafayla mı görüşüyorum?
Ananın amına görüşüyor.
Onun avradını sikeyim.
Ama bu agresiflik bu şeyle olmaz ki bu uygulama. Bu agresiflikle olmaz ama bu uygulama.
Oo yapıştım.
Tamam.
Hadi Allah'a kaç, kaç.
Tamam. Hadi
Tut tut tut.
Aa yapıştım baba.
Tukan abi kaç.
Kaçıyorum.
Kaç, Tuttum, kaç.
Kaçıyorum. Tutun tutun.
Kaç, tuttuk.
11 saniye. Tutun tutun.
Orada onu
Tut tut tut. Tut. 6 5 4 hadi.
Sağdan giriyor, sağdan giriyor.
2 1 Yarramin. Hayır. Ya. Nasıl olur?
Allah'ım ben çok eğleniyorum bunlarla ya.
Ha ne oldu? Benim atacaksın ha? Amına koyayım çocuğu, benim atacaksın. Ha? Ne oldu? Bana yardım etmeniz lazım yalnız. Bu orospu çocuğu salmayacak beni.
Abi geliyorum da.
Heh tamam, kurtuldum kurtuldum.
Semih sen?
Amına koydum çocukları sizi. Ne oldu orospunun evladı? Ne oldu? Ne oldu anasını siktim evladı? Ne oldu? Piç kurusu.
He yo, bir de dediler ya şey diye. Biri konuşuyor falan filan. Bizde böyle konuşmacı kim?
Ne konuşma sensin.
Oğlum bak dalacağım ben bu sarıya ha. Lan sarı.
Gel gel abi gel gel bulaşma abi.
Al.
Al al. Al.
Hadi gel.
Hadi şimdi Aa o da yerde oturdu.
gel, otur, hadi.
Hocam. İrlandalı. İrlandalı.
Aramızdaki İrlandalılar. Dön lan sen de önüne kabak kafa adam hasretmeyin lan.
Öndekileri rahatsız edip onların da yerine geçmemiz yok mu?
Kuşok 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 kuşok. Ananı sikeyim bir tane ananı. Ulan yavaş. Ulan dur. Ulan dur yavaş oğlum. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Ulan yavaş. Wow.
Sen bir arkaya doğru
Geldim geldim. Ananı sikeyim.
Sen arkaya doğru.
Ben gidiyorum. Ben arkaya gidiyorum.
Sen arkaya doğru.
Başaramadık. Başaramadık kanka. Başaramadık kanka.
İyi olmadı biliyor musun İslam abi? Takım kucak.
Sen madem eski yayıncısın, şu bombayı tutsana kanka.
Ana sikim kaç. Mal. Geri zekalı. Geri zekalı.
Şu an.
Gel gel bak şu ortaya zıpla. Ortaya zıpla.
Nasıl ortaya?
Şu bak mor yer var ya.
Evet.
Gel buradan oraya.
Girin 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 bitecek.
Ananı sikeyim. Sami orospu çocuğu Sami. Çek. Çek amına kodumun çocuğu çek. Anasını siktimin salağı.
Oldu mu ya o?
Aa inanmıyorum ya, çok kötü. Niye böyle?
Yuh! İki platform boyunca ittirdiler beni lan. Aldılar götürdüler herifler beni sikmeye götürecekler. Bal! Oha! What the fuck?
Ay düştü galiba.
Yani.
Ama nasıl düşmek öyle? O nasıl düşmek? Tutup attılar beni. Tutup attılar böyle.
Abi şunu var ya dert ettim başımıza diktiler hocalara. <laughs> Arkana baksana.
Evet abi Ahmet işte baksana 500 kişi bize geldi.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
Ahmet'i düz tutuyorlar.
Bak.
Kanka gel gel çaktırmadan bak. Bir numarayı ittirsek kesin banlanırız gel.
O takım elbise falan giymiş o.
Kanka bir numara ittirsek %100 banlandık gel gel.
Gel gel.
Gel gel. Musluğa kadar ittir bunu, musluğa kadar.
Ben Google abi ben belirtiyorum, Google Play sorumludur bundan. Kesinlikle ben sorumlu değilim.
Musluğa kadar ittir, muslukta bırakacağız.
Fışkiyeyi kim kırdı?
İttir musluğa kadar. Dur uyanma. Bak. Kim geldi? <laughs> Destek verin destek. Ya bak İspanyollar da geldi. <laughs> Uyandı uyandı kaç. Kaç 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 amına koyayım, kaç. Kardeşim İspanyollar <laughs> bak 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 Deadpan bakıyor bak. Ne yaptınız siz bıkı çocukları diye döndü bakıyor herif. Baba uyandı baba.
Ha gel.
Neredeyim ben?
Aa şunlar hareket.
Aşkım.
O var ya tam bir orospu ya. Bak bak.
Hayır
İlgi orospusu bak.
İlgi orospusu.
Hadi canım. Canım.
Bir de eliyle ittiriyor ya.
Aferin sana kızım. Bak umurunda değil Casper'ın bak.
Casper'a bak.
Şey seviyor Casper bakıyor.
Casper. Ya ne? Aferin. Ulan hep sana hep sana mı? Yat oğlum.
Şu an üstüne oturdu bak. Literally üstüne oturdu ya. Bak çıkamıyor bak. Bak, çıkamıyor. Çıkamıyor bak. Bak. Çıkamıyor.
Biliyor.
Kaldı öyle.
Birleştiler amına koyayım.
Bak bak.
O da seviyor lan, o da seviyor bak Casper'ı.
Bu ne şimdi? Şu an şov yapıyor.
Aa Casper'a bak, ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun Casper? Ne koydu kafayı? Dınk.
O da yatsın annem, o da yatsın.
Sen de üstüne yat.
Aga.
Girdi yere.
Oo! Bak bak yer vermiyor.
Götüyle dövüyor.
<laughs> Oha kafasına kafasına.
Oğlum bu da ne kadar salak köpekler var. Ne
Casper'ın yatışa bakar mısın Rauf? Böyle bir yatış var mı ya? Piçliğine
Sırf bu arada var ya, yer, aynen yer kaplamak için yattı ya.
Sol bacağa bak havada amına koyayım.
Portakal. Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal. Elma ver, hareket etmeyin. Eyvallah. Lan burası değil miydi? Ananı sikerim çok geri. Lan <laughs> o salaklar niye orada dikildi ki? <laughs> Abi yemin ediyorum ki. <laughs> Abi kendimden şüphe ettim. Neden orada dikildi ki o iki salak?
Ama neyse sen bilirsin.
Bir tık ileri bence de ama ben o adımı
İleri ondan sonra sol veya sağ. Soldan ileri abim, soldan ileri. Yapış ileri.
Oh yeah.
Ne oldu? Amçık.
Alo.
Sen alo. Takımı sat. Sat takımı sen. Alo Ahmet nerede?
Alo.
Oyunda mı?
Alo.
Ben takımı niye satayım oğlum? Ben kendi takımımdan hiç kuyruk almadım. Beni niye karıştırıyorsun anlamadım.
Alo.
Reply'ları kapatmış şerefsiz.
Ferit onu denesene.
Neyi deneyeyim sana?
Sodanın asitini aldırmayı öyle at. Güzel olur öyle de.
Sodanın asitini aldırmak ne ya?
Abi sodanın kapağına baş parmağını kapat, sodayı salla. Çıkan şeyleri bardağa dök. Yani bardağın üstünde falan yapman lazım onu.
Ne yapacağım? Bir daha söyle bakayım.
Churchill yapar gibi.
Sodaya baş parmağını kapat abi.
Evet.
Sodayı baş aşağı yap.
Evet.
Salla salla.
Salla salla. Çıkanları bardağa dök böyle. Pıs pıs yaptıra yaptıra.
Ananı Sikeyim ne yaptın lan?
Ama dur.
Oğlum! Senin amına koyayım gece!
Ya amına koyayım ya.